Aracınızın modeline bağlı olarak aracınızda elektrikli koltuk kumanda sistemi, masajlı koltuklar ve veya ısıtmalı koltuklar bulunabilir. Elektrikli kumandalarınız varsa, bu düğmeyi koltuk sırtlığını öne veya arkaya yatırmak için kullanabilirsiniz. Koltuğun bel konforunu ayarlamak için bu düğmenin soluna veya sağına, üstüne veya altına basarak sağlanan desteği artırabilir veya azaltabilirsiniz. Bu düğmeyi ileri veya geri doğru iterseniz, koltuğunuz ittiğiniz yönde hareket eder. Koltuk minderini kaldırmak veya indirmek için bu düğmenin arka kısmını kaldırın veya indirin. Güvenliğiniz için bu ayarlamaları her zaman araç hareketsizken yapın. OpenR Link multimedya sisteminde koltuklar menüsünü açmak için bu düğmeyi kullanın. Bu menü, masaj işlevine ve sürücü ve yolcu koltuğu ayarlama işlevlerine erişmenizi sağlar. Koltuk masajı işlevini orta ekrandan veya koltuğunuzun üzerindeki düğmeyi basılı tutarak başlatabilirsiniz. İstediğiniz masaj programını seçin ve yoğunluğunu ayarlayın. Ayrıca koltuk kolay erişim işlevini açabilir ya da kapatabilirsiniz. Bu işlev çalışıyorsa, sürücü koltuğu sürücü araçtan çıktığında otomatik olarak geri çekilir. Sürücü araca tekrar bindiğinde önceki konumuna geri döner. İşlev yolcu tarafında da aynı şekilde çalışır. Rapor seçeneğini açarsanız, sürücü veya yolcu koltuğunun konumunu her ayarladığında ayarlar ekranda görünür. Son olarak koltuk konumunu profilinize kaydetmek için Kaydet'i seçin. Profile kaydettiğiniz koltuk ayarlarını geri almak için Geri Çağır'ı seçin. Geri çağır işlemi araç hareketsizken gerçekleştirilir. Kontak açıkken koltuk ısıtmasını etkinleştirmek için koltuk üzerindeki anahtara basın. Düğmedeki üç ikaz ışığı yanarak ısıtma sisteminin tam güçte çalıştığını bildirir.
Düğmeye tekrar basıldığında sıcaklık düşürülür ve iki ikaz ışığı yanar. Isıtmayı minimum güce düşürmek için tekrar basın. Bu noktada yalnızca bir ikaz ışığı yanar. Koltuk ısıtmasını kapatmak için ilk düğmeye dördüncü kez basın. Son olarak seçtiğiniz özel ayarlara bağlı olarak ısıtmalı koltukları direksiyon simidi üzerindeki favori düğmesinden de açabilirsiniz.